Selamlar, Little Nightmares'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, videoyu başlatmadan önce şöyle bir şey fark ettim. Sağ sol sağ sol yapınca karakter düşüyor. <laughs> Ne kadar önemli bir bilgi, hiç önemli bir bilgi değil ama öyle fark ettim, söylemek istedim. Şimdi e, oyunda bir save sistemi var ya hani, e, sadece belirli noktalarda save alınabiliyor. O gerçekten çok kanser bir şey. Yani manuel save kesinlikle olmalıymış aslında. Çünkü videoyu kapattığım yerden bayağı bir geride başlatıyor beni her seferinde. Bakalım ne yapacağız. Ee, son video öncekinden daha fazla izlendi. O açıdan belki oyun biraz sevilmeye başlamış olabilir. Şimdi burada tehlikeli bir yerlere geliyoruz. Ben girebilir miyim? Evet. Yeni boss arkadaşımız bu. Çok çirkin olduğunun farkındayım. Hayda. O abi burada aşçı ama neden bu kadar çirkin? Hayda. Evet. Bu adamlardan bir tane yok bu arada. Birden fazla var. Aha. Cüceler koşuşturdu, adam triggerlanacak mı? Hadi abi geri git. Tamam, o hazır o taraftayken. Aman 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 aman. E ben bir saklanayım abi. Evet, küçük olmanın da böyle avantajları var. O bir gitsin. Gördü mü bizi? Haydi. Abi nasıl yakaladın hemen ya? Bu abinin şöyle bir olayı var. Ee, diğer abi gibi değil. Diğer abi mesela bizi hissettiği andan itibaren kurtulmamız çok zordu. Ama bu adam bizi görse bile e, hala kaçmak için fırsatımız var. Çünkü çok iri, hareket falan edemiyor kolay kolay. Bizi yakalayamayacağı yerlere girersek falan. Mesela şu an burada beni görse de oradan çıkaramaz. O yüzden gider yani. Öyle bir salak. Oradan bir gitsin.
Burada bir ses çıkarsak. Bu taraftan mı gelecek? Diğer taraftan geleydi iyiydi. Heh, tamam, diğer taraftan gidiyor. Bence beni görmedi. Adam aynı anda kaç tane yemekle uğraşıyor? Eyvah. Öksürüyor lan bir de. Evet, buradan itibaren bizi yanlış bilmiyorsam yakalayamıyor. Görse de. Abi istediğin kadar ağlayabilirsin. Bak burada tenceren kalmış ha. Lazım mı sana? Yalnız burada böyle tencere olduğuna göre ya da bu tarz yapılar falan olabildiğine göre buraya çıkılabiliyor. Abi nereden çıkıyordu buraya veya şu an neden çıkmadı? Bak buraya balıklar falan asılı hani. Adam istese bizi yakalayabilir normalde. Bu arada videoda mıyız? Videodayız. Ya bu nasıl bir tasarımdır ya? Gerçekten en yakın arkadaşınızla veya sevgilinizle falan hani tuvalette bile ayrılmayın diye. Adamlar düşünmüş her şeyi. Kapı neden açıldı? Yaksana kardeşim bu. Ay korktum. Ne var bu tarafta? Bir dakika. Bunun altına girebiliyoruz mu? Saklanabileceğimiz yerleri bir tespit edelim de. Bunun altına giremiyoruz. Ha. İçeride bir tane daha o abilerden var. Bu kapıyı açarsam muhtemelen gelecek.
Çakman ışığından uyanmaz herhalde. Bu da elimde çakmakla yapamam herhalde ama şuraya tırmanmamız gerekiyor. Hayda uyandı. Bakamıyorum adama. E, gitti herhalde. Hayda. Burada ne var abi? Ama bu tarafta da şey var. Anahtar vardı. Onu almamız lazım. Asansör kapısı kapanır mı bilmiyorum ama. Ben tırmanalım da. Şu an çok karanlıksa şey yapmayın. Abi ışığı açacak şimdi. Evet gidiyor. Şu sol tarafta anahtar var. Gördünüz. Ee, oradan onu almak istiyorum ama. Heh. Buradan mı atlayacağız? Heh, tamam. Evet abi tam olarak hedefim buydu. Güzel. Adam nerede acaba? Neyse ben asansöre biner giderim. Bir dakika. Buraya mı geleceğiz yoksa diğer tarafa mı gideceğiz? Hayda. O ne öyle? Bu anahtar bir kalsın bu.
Ne çıktı? Evet abi. Sese şimdi bir tane adam geliyor. Bizi yakalamaz herhalde. Cüceleri niye kovalamıyorlar? Yani herhalde aynı yoldan geri gideceğiz. Çünkü sol taraftan gidersek şey yok orada. Geliyor mu abi bak. Bu taraftan gideceğiz muhtemelen çünkü diğer taraftan zaten anahtarla çıkamayız. Burada kaçırdığımız bir sandık ya da işte kapı falan olabilir. Öksürme sesi çok korkunç ya. Koş abi. Şöyle saklan saklan. Gelecek mi? Galiba gelmiyor. Hayda gelmiş. Mesela buralarda bizim boyumuza göre delikler var ya. Hikayede bunu nasıl açıklıyorlar abi? Yani tam olarak biz geçelim diye yapmışlar buraları. Abi ne kadar kirli bir yer ya. Bir de yemek üretiyorlar burada. Yukarıdan et düştü. Sucuk mu yaptık orada? Daha et kalmadı. Ama biz daha sucuk istiyoruz anladığım kadarıyla. Evet abi ama et yok. Aa, karakter bu tarafa tutunabiliyor. Bu da yeni gördüğüm bir şey. Buraya tırmanabiliyoruz mu? Peki şu arkadaki duvardaki şey ne abi?
Buraya falan yetişebiliyoruz mu bir şekilde? Evet, yetişebiliyoruz. Ne oldu? Asansör ve bizim boylarımızda. Yani bu beni biraz düşün. Adam acaba cücelere şey yapmıyordu ya, triggerlanmıyordu ya. Acaba öyle bir şey olabilir mi? Cüceleri falan mı çalıştırıyor burada? Buraya koyduk bunu. Şey olsun. Bakalım şu yukarıda asılı olanları da indirebilir miyiz? Bir tane direkt et olarak var. Onu alırız herhalde. Al abi. Hala adamın öksürük sesleri falan geliyor. Burada da bir tane delik var. Buradan geçebiliyoruz mu? Buraya ne? Kayıt yeri mi? Bak kıralım. Bunların hepsini kırmadık muhtemelen. İlla atladığımız vardır. Olsun. Ee, iki tane et bulabildim. Yeter mi bilmiyorum ama. Bakacağız. O adam buraya gelmez herhalde. Tamam. Etler aynı anda düşebiliyormuş neyse ki. Evet abi. Gerçekten iğrenç. Yani koskoca bir tane etten bu kadarcık bir sucuk mu çıkıyor? Ve o kadar uğraşımızın sebebi de onları ip olarak kullanmak. Karanlık rahatsız edici seviyede değildir diye ümit ediyorum. Bakalım, video da bayağı uzun oluyor ya istemesem de. Nereye geldik? Şey mi burası? Buzhane. Buzhane mi deniyordu buralara? Evet, adam çıktı içinden. Belliydi zaten.
Yani abinin içinde bulunduğu asansörü biz çekmesek abi full asansörde mi yaşıyordu? Hadi eyvallah. Bunlardan kaç tane var ya? Hayda, adam geri çağırdı asansörü. Gir şuraya. Yukarıda ne var? Yok. Hmm, şimdi bize kapıyı açacak o. Bu arada dikkatli bakarsanız adamın aslında bir maske taktığını görebilirsin. Onun da sebebini ileride göreceğiz. Oy. Adam anlıyor bu işlerden. Evet, masanın üstündeki anahtarı gördük. Adam süngere bıçak saplamış arkada ya. Hayda. Orası kesili zaten abicim. Tamam, deliği de gördük. O da gelecek mi peki? Gelmiyor henüz. Tamam. Burada bir düğme var. Oradan beni gerçekten yakalayamadı mı? Nasıl yakaladı? Az önce yakalayamamıştı. Tamam, şimdi ilkten bir saklanacak bir yer bulalım kendimize. Ondan sonra çağırırız onu. Ha, buraya saklanabiliyoruz. Tamam. Tamam, şu an her şeyi anladım abi. Bir kere daha denerim. Kaç. Kaç. Gir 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 gir. Alamazsın beni buradan. Git şeyle ilgilen. Kıyma makinesiyle ilgilen.
Abicim kıyma makinesini kapatsana. Gir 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 gir. Evet, gördüğünüz gibi bu şey obez olduğu için alıp çekemiyor bizi. Başaramadık ya. Bir daha çalıştırabiliyoruz mu peki onu? Koş abi koş. Al anahtarı. Gideceğimiz yer neresi peki? Asansörle gideceğiz herhalde gene. Nasıl alıyorsun oradan ya? Evet, bu sefer benim salaklığımdı galiba da. Neyse, bölümün çok fazla uzamasını istemiyorum. Bu bölümlük bu kadardı. Ee, bu seriyi seviyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.